GitarisTv'lerimize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Rodinya'dan Tunç, Samet'ten takım elbiseli oyuncu, <laughs> Han kanaldan Han. Hepsi birbirine girdi ama çok karışık.
<laughs>
<laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş gördük.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün abi Rocket League oynayacağız ama diğerlerinden farklı bir Rocket League olacak. Challenge'lı yani iddialı bir Rocket League olacak arkadaşlar. Peki iddiamız ne derseniz, eğer hangi takım kaybederse o Instagram adreslerimizde karşı takımın oyuncularını yakışıklı yazacak. Örneğin biz kazanırsak, ki biz kazanırız Tunç'la biz olacağız. Ne yazacaklar da Tunç, Samet ve Oğuzhan? Instagram abi.
Kaan ve Tunç çok yakışıklı yazacaklar.
Of. Samet nasıl, beğendin mi?
Yakışıklıyoutuberlar.com.
Samet beğendin mi Samet bunu?
Çok güzel yani ben böyle.
Buna like atarım ben. Samet söyleyeyim. Bunu paylaşırsan like atarım.
Like. Like.
Ama eğer ki biz kazanırsak ne olacak? Hadi o kısma gel.
Abi siz kazanırsanız Tunç'ta da ben Instagram'larımızda Samet ve Han çok yakışıklı yazacağız. İlk like'ın da benden olsan.
Aynen öyle. Vay. <laughs> Eyvallah.
Evet abi. O zaman challenge'ı konuştuk. İstiyorsanız yavaştan maça geçelim. Oğuz.
Gidelim hadi. O zaman ben başla. Bendeydi değil mi ayarlar? Unut.
Tunç kanka taktik ne yapalım? 4-4-2 mi?
Abi C planı yapıyoruz abi.
3 4-4-3 mü? C planı. Bro bana C planı daha önce anlatmadın. C planı ne? Biraz bahseder misin? Ama arkadaşlar duymasın abi.
Tamam, B planı yapalım. B planı B B. Tamam, C yok.
B mi abi? Çok güzel.
Aynen.
B'yi de bilmiyorum. <laughs> Tamam kanka anladım ben ya.
<laughs> A planı lanet.
Tamam. Bam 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 diyorsun sen.
Yok öyle bir bağımlılık.
Yok bak ben hemen özetleyeyim abi.
Hı.
Çarptır, yanlış yönlendir, at.
Abi hangi takıma geçeceksiniz?
Tamam. Biz mavi takım oluruz Tunç'la, olur mu?
Tamam biz de turunç oluyoruz Sametçimle.
Tamam, maviye katıldım ben.
<clears throat> Şöyle pozisyon alıyorum.
Evet.
<laughs> Çok heyecanlı.
Bak Sametçim sana çok güveniyorum bak. Satma sakın bak.
Ben de sana.
Hadi arkadaşlar başladık.
Hadi yakışıklı olmalıyız.
Yakışıklı.
Allah! Samet hadi.
Aha, action. Action'ların adamı.
Yok öyle yakışıklı olmak kolay değil Oğuz.
Yok yok.
Abi bir şey diyeyim mi Tunç? Challenge
Eyvallah.
Heh.
koyunca daha böyle insanın oynayası geliyor değil mi?
Aynen abi, çok gaza geldim. Oturuş pozisyonumu bile değiştirdim şu an.
<laughs> Kanka süpersin, helal olsun ya, süpersin sen ya.
Samet! Top ayağından süper.
Abi bunlar var ya double yakışıklı diyecek bize.
Ne yapıyorsun? Bak bak Samet'in harekete bak. Bak bana vereceğiz bak.
Sana doğru attım. <laughs> Sana doğru attım.
Ben ne yapıyorum?
Sen ne yapıyorsun?
Takılıyorum böyle. Al
Ah,
Aferin.
adam yakışıklı oldu.
süper.
Şimdi ne yapacağız?
İşte adamlar.
Süper abi.
Kaan Koç abi.
Bak.
Koştum bro. Koştum, hayatta vurdurmam. Hayatta vurdurmam. Nereye vuruyorsunuz?
Oo, takım elbiseli vurursa tehlike.
Bak kanka şimdi ona nasıl yakışıklı dedirttireceğim ben.
Dermişim.
Nasıl yakışıklı dedirttireceğim. <laughs> Samet şu an deliriyordu.
Ya Rodi'ye bak ya. Var ya oradan oraya saha içinde ne koşuyor be. Arap futbolcu
Of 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 of. Hadi be. Kanka tamam, ben defansa dönüyorum. O top bende Tunç.
Oo, çok iyisin be.
Çok kavruldun abi.
Savruldum ama olsam bırakmadım maçı.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor lan?
Orada birileri zıplıyor, bir şeyler oluyor.
Oh bir çalımda.
Kaan kale sende.
Kanka çok fena geliyor.
Al onu.
Kanka çok fena geliyor.
Samet kanka ortaya geç. Samet ortadasın ya.
Tunç of. Dokundum galiba.
Aynen.
Oh. Of of of.
Oo.
Sağından attı, solundan geçti sayın seyirciler.
vuruyor be.
Öyle bir şey olmadı da.
<laughs>
Olsun, bunu görmen de güzel bir şey yani.
Sen bana kör mü diyorsun lan?
Bak budur sağından at.
Evet körmüşüm.
Bak sağından attım, solundan geç.
Oğuz.
Losum yoktu, dua et.
Dua edeyim abi.
Dua. Koş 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 koş. Hop.
Tunç çok güzel gidiyoruz şu an.
Çok güzel.
Samet hadi abi.
Ankara ileri attı ama hayır.
Samet hadi. Pardon. Güzel orta olmadı.
O kadar defansım, hiç gol yemedim. Yemeyeceğim.
Ya abi böyle var ya.
Abi atak bizde, adamlar oynuyor ya.
Evet gole mi gidiyor? Gole mi gidiyor? Aa, atarım.
Vur çarptır abi. Ortaya döndür.
Kanka yapamadım bro.
Yapma.
Çok sakat hareket yaptım. Düz duvara tırmanıyorum bro.
Samet gitti o gol.
Düz duvara tırmanıyorum.
Hadi abi. Harikasın Samet.
Oha,
Allah.
Lan Samet.
çekişmeye bak ya. Allah kahretsin.
Kanka ne oluyor, bu top gole gidiyor galiba.
Çok sert.
Allah'ım.
Sert vurdum.
Nerede, bizde mi kaldı?
Hayır.
Hayatta hayatta dedirttirmem. Hayatta dedirttirmem. <laughs> Kendim onu.
Ya adama ben orta açtım resmen.
Oh. Oh. Rovaşatama da atayım şöyle.
Ya yemin ediyorum var ya.
<laughs> Bak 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 hareketlere bak ya nasıl. Resmen var. Of nereden bak Oğuz adam oynuyor abi. Biz bu adamı var ya 5 milyon dolara transfer ettik Oğuzhan Rocket League takımımıza.
Adam işi biliyor ya.
Ucuza gel.
Sabri'den öğrendim.
Bonservisini aldık. Kanka vurdular.
Hadi Samet.
Kanka boşum.
Helal be Samet.
Ya abi nasıl tuttu ya?
Oo nasıl kurtarış öyle? O nasıl bir kurtarıştı, süperdi.
<laughs>
Kanka ben kenarda durayım mı?
Oğlum bu
Sen tek oyna Tunç.
şuna bak, adam tek başına <laughs> oynuyor.
Bırakın ben de arkadaşlar.
Ne yapacak, patlatıyor.
Evet yine bir büyük hata. Ama Tunç 5 milyon dolara geldi arkadaşlar.
5 milyon dolara geldim.
Al bunu da tutsun. Tuttu lan.
Ya tutuyor.
<laughs> Tunç adeta kalede devleşiyor <laughs> arkadaşlar. Küçücük arabası devleşiyor arkadaşlar kalede. Bak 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 bak. Tunç atar mıyız?
Atarız.
Attık mı? Evet. Çok güzel abi, çok güzel.
Ya
Samet kanka. Def dur.
Arkadaşlar.
tamam durayım da. Oğlum adama baksana. İki tane efsane golü çıkardı.
Kanka beni itmişsin, farkında mısın?
Sen at diye artık hani oynamıyor.
O golü de bana attırmışsın yani böyle.
Oğuz ben yak.
Dostlar tabii ki de iki maç yapacağız. İki maçın skorunun toplamı olacak. Yani şimdi burada 3-0 ise önümüzdeki maç onlar 4-0 yenerlerse onlar kazanıyorlar. Bu da çok önemli bir şey. Yani rövanşlı. Ne kadar fark açarsak o kadar iyi Tunç.
Aynen abi.
Samet fark kapatmaya çalış abi bari. Onu da yapalım. Nerede Samet?
<laughs> Samet nerede?
Ah lan.
Evet. Of of of, bende mi o top? Ah pardon kanka, önüne çıktım. Pardon abi, 5 milyon dolarlık oyuncusun sen.
<laughs> 5 milyon dolarlık oyuncunun önüne çıkan adam.
Lan Oğuz. Lan size vurayım bari.
Sen de abi o.
Oğlum siz daha topu uzaklaştıramıyorsunuz lan. Of. Popomla kurtarıyorum. Tunç ben de bir 1-2 milyon dolar ederim ya.
Aynen abi, giderin var.
Kanka 1-2 milyon dolar ederim bence ben de. Oh.
Ah!
Hadi. Hadi Han Kanal. <laughs> Han Kanal vuruyor.
Çok şanssız ya. Çok şanssız anlar.
Arkadaşlar Han Kanal topu çıkartamadı. Bakın Tunç nasıl Rodi geldi vur. Bak Han Kanal'da kafayı. Oğuz yanlış kale bro, orası bizim
Ya.
Aa,
atacağımız kale.
<laughs>
aynen.
Yanlış kaleye vurdun.
Hep yanlışlar ya.
Oh. Herkes topa koşuyor. Geldim, o top bende. Of çok güzel vurdum sanki. Bakıyorum herkesi geçiyorum. Aman tanrım.
Oo, aman tanrım. Yardırıyor.
Top önüme geliyor. Tunç vallahi çok mükemmel orta açtım kanka. Kanka vuruyorsun. Oğlum çok pis gaza geldim ha.
Yukarı vurdum.
Şu oyun var ya beni acayip gaza getiriyor. Aa, attılar mı? Kanka son saniye yemeyelim. Hiç.
Ya bir yiyelim, <laughs> yiyin artık. Bir şey yiyin ne olur.
Yiyelim mi? <laughs> Ve evet arkadaşlar. İlk maçı 4-0. 4-0. Bitiriyoruz. Aa, zıplayalım, hareket yapalım Tunç. Tunç hareket yapalım.
Abi yemin ediyorum.
Of.
Ne Messi mi aldın yanına? Ne? <laughs> Rocket League'in Messi'si.
Abi çok güzel maçtı. İsterseniz hazır diyelim tekrardan.
Aynen, rövanş abi.
Abi bu maçta 5-4 yenmek
Sinirlendiler bence.
Oğuz sen mi defans kalsan?
zorundasınız. Pardon 5-0 ancak kazanmak için.
Bu defa mavi biz alalım abi.
Peki tamam alın abi. Biz de turuncuya geçelim.
Ben katılmıyorum.
<laughs> Ben
Samet gel gel sen gel. Gel ben sana dur.
Oğuz sen mi defans kalsan he?
Yok kanka devam devam sorun yok.
Tamam.
Zaten yiyeceğimizi yemişiz.
<laughs>
<laughs> Oğuz'dan umutsuz vaka sözleri.
Hadi abi.
Lan.
Bende mi o? Bende mi o? Vuruyorum. Oh! Nasıl bir gol o? Nasıl bir gol o? Bakar mısın kanka? Öyle plase vurdum ki bak bak sağ ayağımla vuruyorum. Çıt. Of, aşırtma.
Abi yakışıklı mı olacağız ne?
Kanka zaten öyleyiz de işte.
Biraz sinirlendik.
Söylettirmek için de mecbur yeniyoruz işte oyunda da. Arkadaşlar bu maçtan sonra Instagram'larda takım elbiseli oyuncunun ve Hankan'ın Instagram'ında Kaan ve Tunç çok yakışıklı yazısını görebilirsiniz.
Lan. Ya. <laughs> Kardeşimle oyun oynayın. Instagram hesabımı kapattıydım.
Hayaller hayatlar. Aa.
Au, auç. Samet sanki gol atacaksın.
Dostum yok ki.
Nossuz çıkılır mı oğlum? Forvet'e gidilir mi?
Al. Ya abi.
Oo.
Ağlayacağım.
Aa, bir gol daha geliyor arkadaşlar. İlk maç 4-0, bu maçta 2. Tunç bu maçta 4 atarız herhalde kanka, bir 4.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok.
Vallahi bilmiyorum.
Kaan abi de kendi atıyormuş gibi kendi oynuyormuş.
Abi bir dakika, ben 5 milyon dolarlık oyuncu transfer etmişim, tamam mı? Kimse bana konuşmayacak.
Yalnız, yalnız sonraki videoda değişirim ha.
Saksı değilim ben. Tunç bir dakika ya, şimdi nereye gidiyor? Bon servisin bizde.
Adam bunu oynamış ya. Buna çalışmış.
<laughs> Yok be abi.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Ah. Lan kendi kaleme gidiyorum galiba. Ya yine Tunç. Yine Tunç. Yine Tunç. <laughs> Kanka arkadan vurdum. Kusura bakma.
Gördüm.
Samet yapıştır.
Ve evet. <laughs> Çok güzel ya.
Oo.
Adeta aktım ha. Bakar mısın bak. Vuş vuş vuş. Bak bak hareketlere bak. Vuş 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 vuş.
<laughs> Hareketlere bak.
Arkadaşlar çok güzel. Süper goller geliyor bugün.
Tamam sen takıl Kaan. <laughs>
Tamam bro, artık bundan sonra hani çok zor. Çok zor arkadaşlar.
Git lan. <laughs>
<laughs> Samet artık şey kovar gibi kovmaya çalışıyor. Ruh kovar gibi kovmaya çalışıyor.
Git ulan. Ben Rodi'ye dalıyorum hani.
Aynen direkt bana vuruyor adam. Uh-oh. Oy.
Ah! Tunç
Oh be, şeref golü yemin ederim.
Oğuzhan sinir yap.
şeref gollerini atıyorlar.
Onu atamayacağını sandım ama ha.
Oğuzhan düştü mü Skype?
Efendim.
Ne yaptı?
Yok yok, düşmedim.
<laughs> Sinirli misin?
Morali
Ne oldu?
Oğuz'un morali bozuldu arkadaşlar. Konuşmuyor. Oğuz neden konuşmuyorsun bro?
Moralim bozuldu.
<laughs> Moral.
<laughs> Çok eğleniyorum bro ben.
Bir dahaki sefer Oğuz'la olacağım ama. Başta
Kanka bir dahaki sefer Oğuz ol. Ben yine yakışıklıyı alırım söyleyeyim.
Ah şuna bak ya, adam oynuyor ya. Kaan abi konuşuyor anca bir <laughs>
Şimdi Sametçim, bu maçın bir spikeri olmasın mı?
ya bir de oynayan olsun ya.
Arkadaşlar 2 dakika 45 saniye kalmış. Şu an 4-1 maç. İlk maç 4-0, bu maç 4-1.
Rodi satsana maçı.
Lan sen şike mi şey yapıyorsun benim oyuncuma? Neredesin lan sen?
Ya bir de lan vurma <laughs> bari, vurma.
Takım elbiseli oyuncu.
Arabamı patlat.
<laughs> Çoluğumu çocuğumu yedin.
Bak yavaş yavaş gittim.
Şuna bak.
At diye.
Bak bana <laughs> gitti bir vurdu.
Han kanalda zavallım.
Han, Han tam çıkarıyormuş ya.
İt önüne ayak kaydırmış kanka ama olmamış. Geliyorum. Ah be hacı. Ah be hacı.
Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyım.
<laughs>
Samet'ten süper bir şarkı geliyor arkadaşlar. Bu maçın ismine uygun bir şarkı olacak. Bakalım gole gidiyor muyum? Gidiyor muyum? Gidiyor muyum ve gol! Artık atmaktan sıkıldım. <laughs> Artık atmak... Hat-trick yapmışım. Hat-trick. Bukş. Ay.
Abi moral bozuldu diyor ya şey Han'da.
Evet arkadaşlar.
Oğuzhan niye sesin çıkmıyor ya? Senin için endişeleniyoruz.
Kanka!
Kanka maç sonu röportajda açıklayacağım hepsini.
<laughs> Maç sonu röportajında
Lan Ice tea içiyordum ya.
yanımdaki oyuncu çok kötüydü falan diyor. Samet o da.
Yok lan, maçın ilk 5 saniyesi çok ümitliydim.
Evet.
6. saniyeden itibaren.
Topa dokunur dokunmaz ümit kırıldı.
<laughs> Olur be Oğuz'um be. Bir dahaki maçta sen kazanırsın.
Dedim burada bir şeyler yanlış.
<laughs>
Ama geri dönüşü de yok.
Abi çok güzel çalım attım.
<laughs> Video başlamış durumda.
Video baş. Maç sonrası açıklamaya bak. <laughs> Video baş.
Atmalıyım. Gel. Çok saçma bir hareket yaptım Tunç. Atamadım.
İzliyorum izliyorum.
Tunç neredesin lan? Onu da attırmıyor sayın seyirciler.
<laughs>
Bu oyuncunun değeri.
Samet de yanlarda duvar tırmanıyor.
Bu oyuncunun değeri 5 milyon dolar. Çalımlara bak ya, ben de iyi çalım atıyorum ha. Bak şimdi harekete bakın arkadaşlar.
Aynen.
Bu hareketler bir tek bende var.
<laughs> Çalım yedi. <laughs>
<laughs> Bir tek bende var işte Tunç.
Oo geliyor. Oo.
Bak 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 bak.
Gol.
Tunç ne yapıyorsun orada sen?
Lan. Ya abi artık adam durup şey yapıyor ya.
Abi adam ters duruyordu benim gördüğüm.
Tamam tamam hadi. Camperlık yapmıyorum hadi.
Ters duramıyormuşuz gerçi.
Gel takım elbiseli. Hop. Hop. <laughs>
Vuş. Evet arkadaşlar, artık 1 dakika kaldı ve maç 7-2. İlk maç 4-0, ikinci maç 7-2. Güzel maçtı ya bence. Yani Tunç iyi oynadı. Onu kesinlikle şey yapmayacağım. Maça etkisini koyan oyunculardan biriydi arkadaşlar.
Lan maçın kırılma anı 5 saniyeydi. Başlama dediydi bu kırılma anı. <laughs>
Ve oyuncu satıldı. Satılmış oyuncu.
Tunç ne yapıyorsun? <laughs> 5 milyon dolar verdik sana.
Ulan! Hadi Oğuz. Hadi buradan çeviriyoruz Oğuz.
Lan ne oluyor? Nereye çeviriyor? <laughs> İnandı bu da. <laughs> İnandı. İnandık doktorlar.
Lan Rodi'ye karşı attı bize. <laughs> Abi.
<laughs> Ben attırdım. Üzgünüm, söylemek istemezdim ama.
48 saniye kaldı arkadaşlar. Boş gidiyorum.
Oo.
Kanka ben de top.
Ama ben Oğuzhan'ın yorumları olmadan yapamıyorum şu an.
Kanka Oğuz'un moral sıfır abi. O gidik. Pestil iptal.
Aman tanrım diyeyim.
Adam pestil oldu bro.
Abi arabanın içinde konuşmamı istiyor. Ne kadar saçma bir şey bu.
Biz nasıl konuşuyoruz
Arabanın
Araba kullanıyorum.
arabanın içinde? Pestil oldu.
Ben de o kadar yetenek yok belki.
Han Kanal pestil oldu.
Ama
Belki bende o kadar yetenek yok. Araba kullanırken konuşamıyorum.
ne oluyor lan?
Belki ben o kadar yetenekliyim.
Hop.
Evet arkadaşlar.
Bak, bak hareketlere bak. Bak son dakika hareketlere.
4 saniye ve evet.
attırmadım.
Samet yemeyeceğiz bunu.
Attırmadım. Ve biz kazandık. Biz turuncu <laughs>
Evet. Maç sonu röportajlara geçelim.
Neyse abi.
Arabam nerede dedim bir an. Evet.
Samet Bey maçın 20. saniyesinde bir atağınız var orada. Boş yere uçuyorsunuz. Niye uçtunuz?
Abi scoreboard'u gizleye basarsanız önemli pozisyonları gösteriyor.
Scoreboard.
Nerede kanka?
Aşağı solda.
Scoreboard'u gizle var bu.
Hah.
Sol altta.
Bak, bak şimdi bak.
Bakayım.
Bak burada yine onların hata.
Bak.
Bak şimdi hayvan gibi geliyorlar.
Bak.
Bizim adamlara bak. Bizim adamlar gariban.
Biz neredeyiz?
Bak bana bak. Bana bak. Bak. Hareket yapacağını zannet. Bak. İnanmış bak gol atıyor. Diyor ki belki oynar diyor bak.
<laughs>
İnanmış hala.
Abi
Bak.
Bak.
şimdi
Bak hayvan gibi geliyor bak burada bak.
Bak ben orada Rodi'ye vuruyorum bak ta nereye götürüyorum.
Anca faulle.
Bak burada bana foul yaptı gördün değil mi?
of. İyi vurmuş ama.
<laughs> Orada
Bak burada dokunamıyor kanal. Bak işte ben o çocuğa kaç para verdiydim ya. Bak burada GitarisTv Rodi'den aldığı enerjiyle atıyor beleş kaleye gol.
beleş ya Buran Yılmaz gibi bir şey yap.
Bak burada yine inanmışlar. Bak koşuyorlar falan. Bak vuruşa bak. Bak.
Bak burada da...
Bak bak nasıl seviniyor çocuk görüyor musun? İnanmış gözleri falan.
Rodi'yi niye gösteriyorsun? Aa ben. <laughs> Aa ben.
Bak burada boş golü atamıyorlar.
Kim? <laughs> Acaba kimdi o?
Arkadaşlar maç güzeldi gerçekten. Tebrik ediyorum hepinizi. Bu şekilde challenge'larımız gelecek arkadaşlar. Şu anda Samet ve Han Kanal Instagram'larında
Video sonuna gel hadi hadi çabuk.
Kaan ve Tunç çok yakışıklı yazacak.
Abi öyle bir yazı yazma programı var mı ya?
Neymiş? Var var, ben sana öğretirim, merak etme.
Abi ben bilmiyorum, ben bilmiyorum aynen.
Tamam.
El yazınla yaz, fotoğrafını çek.
Abi size öğretirim arkadaşlar, hiç sorun değil. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Hala oynuyor ya.
Bir sonraki seride görüşmek üzere.
Hala gol atıyor.
Hoşçakalın. Bak yine bir oyun bitti. Zaman yine geçmiş. Tüm hayaller önümde. Yürümem gerek sadece. Oyunlar zor olsa da hayaller çok olsa da yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin, durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin, yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin, durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin. Bak yine bir oyun bitti. Zaman yine geçmiş. Tüm hayaller önümde. Yürümem gerek sadece. Oyunlar zor olsa da hayaller çok olsa da yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin, durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin, yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin, durma asla, durma burada.
Sen böyle güzelsin. Yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin. Durma asla, durma burada. Sen pes edemezsin. Yürü bildiğin yolda. Sen böyle güzelsin. Yürü. Sen pes edemezsin.